Değerli dostlarım, aşıların hatırlatma dozundan size söz edeceğim. Çiftlik hayvanları aşılandığında ilk defa aşı olanlara 3-4 hafta sonra tekrar aşı yapılır. Buna hatırlatma dozu, rapel veya tekrar adını veriyoruz. Bir aşı mutlaka prospektüsüne uygun olarak yapılmalıdır. Eğer aşının prospektüsünde 3-4 hafta sonra tekrar edilmesi gerektiği yazıyorsa ihmal edilmeden aşının tekrar dozu uygulanmalıdır. <clears throat> İlk aşıda sadece bellek hücreleri yani hafıza hücreleri oluşur. Bakın, bellek hücreleri, hafıza hücreleri oluşuyor. Bakın şuradaki kırmızı olanlar. İlk aşıda kırmızı hafıza hücreleri oluşuyor. İlk yaptığımızda. Ardından 3-4 hafta sonra yapılan aşının akabinde aşı tutuyor arkadaşlar. Yani bakın bir sürü koruma maddeleri yani antikor şekilleniyor. Bir dolu. Ama ilk yapıldığında değil görüyorsunuz. İkinci enjeksiyonda. Dolayısıyla ikinci enjeksiyondan sonra esas aşı tutuyor. Burada bunları hani gösteren bir şema, ikinciden sonra tuttuğunu anlatan bir şema görüyorsunuz. Evet. 3-4 hafta sonra ancak kan bağışıklığı oluşuyor. Yani ikinci aşıdan sonra bellek hücreleri uyarılarak bol miktarda antikor şekilleniyor. Böylece kan bağışıklığı sağlanıyor. Diğer bir deyimle biraz önce söylediğim gibi aşı tutuyor. Daha sonraki aylık ve yıllık hatırlatma dozları tek doz olarak devam ediyor.